Sevgili yavrularım Selin, Leyla ve Nazlı, bu bir vasiyet mektubudur. Sizler bu mektubu okurken ben çoktan ebediyete intikal etmiş olacağım. Kim bilir, belki de yukarıdan bir yerlerden sizi izliyor da olabilirim. Biliyorum, sizlere layık bir yenge olamadım. Düşünüyorum da galiba geldiğiniz günden itibaren size kötü davrandım. Şimdi bu yaptıklarım için çok pişmanım. Sizden beni affetmenizi rica ediyorum. Sanki bir şeytana uydum hep. Şu kelebek gibi kısa olan ömrümde bana yaşattığınız tüm güzellikler için teşekkür ederim size. Ruhunun huzur bulması için sizlerin affına ihtiyacı olan yengeniz Aslı. O şimdi merhume.